Sağlam savaşacağız o zaman ablam. Bu ağacın durumu iyi mi? İyi, okey. Ben healer'ım biliyorsun. Doktorum. Her türlü şey iyileştirilir. At, kirpi, köpek, ot, kuba, ne? Yok şey, e, ağaç, çam ağacı falan. Tabii. Çimen, böcek. Bütün doğal aletler. <laughs> Alet. <laughs> Doğal alet. Ay top mu var orada ya? Onun vallahi var.
Wolf of Blood! A fine prize dog meat, I'd say.
Hmm.
<laughs> Ready the engines!
Yardım edin bana. Köpkeler gelin birlikte dövüşelim.
I cannot aid you with that old weapon lobbing fire so near.
Oldu canım başka. Onu nasıl keseceğiz?
Shall I drop you from the sky once more? See if you've another miracle.
Of. Okey. Kılıcım nerede?
Stolen sword, stolen honor!
Oy. Aga yakışmıyor bu kadar adam üst üste gelmek ama. Oy suratımda patladı. <laughs> Koş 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 koş. İnşallah yetişeceğiz. Koş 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 koş. Gayret. Geldik geldik. Böyle bir dura durun. Abla benden bunu kesmemi istiyorsun da.
Hurry up, Legion! This bounty is ours.
Kolay iş değil ha. Ha, tamam ya. Kesebilmem için yol yordan vermişler. Öldü. Hadi kurt gel. Kurt gel, kurt gel. Hop gel. Aynen. Ne o? Sen boss musun?
Come, old boy, Synod is anxious to meet you. Old Orifices.
Sen kimsin ya?
<laughs> My beckons the same.
<laughs> Benim de arkadaşım var. Ne oldu lan? Oyuncak oldun he? Dur. Çok güçlüsün be abla. Seni nasıl yakaladılar ya? O ne öyle? Senin çocuğu alıp gitmiş olmasınlar. Abla senin çocuğu alıp gittiler deme. Ağlama ne olur. Yapma.
No morning under a new moon. No, darkness is for blood pacts. I entrust you, envoy, with the spirit of my howl. Care for my pup, so by blood we be bound.
Köpek mi vereceğim bana? Pact yap. Şaka yapıyorsun. Şaka yapıyorsun. Abi inanmıyorum, köpek seçiyoruz. Çok iyi lan. <laughs> Köpek seçimini aslında chatle beraber yapmak isterdim ama saat geç. Ve şimdi oyundan çıkarsam hani single player olmadığı için büyük ihtimalle buraya geri gelemeyeceğiz. Daughter of the Dust. Son of the Pack Hunt. Son of the Dreamer's Moon. Ama ne ama. Saat geç diye dedim. Hangisini seçeceğiz oğlum? Hangi kurtu seçiyoruz? Dedi ki yeni ayın altında şey e, hüzüne yer yok. Sana güveniyorum elçi. E, yavruma iyi bak gibi bir şey dedi. <laughs> İdeoloji sorun. Buradasın. Diyar. E, doğuşun kızı. O doğuş dediğim şey gün doğuşunun kızı. E, ekip pack işte yani ne derler bunlara? Pack hunt. Avın çocuğu, oğlu, ee, rüya gören ayın yok. Rüyacının, hayalcinin ayının oğlu bu da. Bence bu çok çok şey duruyor ya hani sol sol bana da cazip geliyor ve bu bayağı onurlu duruyor böyle hani. Siyah, evet, beyaz. Bayağı yolladı bize ya.
My shadow, keep her close. Till the next hunt. Take care, envoy, lest you be the prey.
Sağ ol abla.
Bu kim abi? Seti mi bu? Ay, bence setini gösteriyor. Aynen. Bunlar seti abi. Abi köpeğim mi oldu gerçekten?
Who's a good girl?
Aa ben konuşuyorum. Aa!
That's right, you are. Nightling.
Nightling? Yo bu ben değilim lan. Aa bu düşman. O ben değilim ama bana benziyordu. Düşman bize benziyor. İnanılır gibi değil.